Ne bileyim, anlat.
Yiğit, sıkılır mısın Bakköy'den?
Dur bir saniye ya, röportaj yapıyoruz.
Ne olmuş?
Yiğit,
Mutlu musun bugün?
Mutluyum.
Aile muhabbeti olacakmış. Gitmek ister misin?
Olur. Neden mutlusun?
Her şeyden mutluyum, Allah'a şükürler olsun.
Ha, torunlar burada.
Hepsi burada işte, hepiniz Allah'a çok şükürler olsun.
Oğlanlar da geldi.
Mustafa gelmez, baksana baş belası.
O da gelecekmiş, yoldaymış. Evet.
Senin fotoğraf makinesi.
Alp'i seviyor musun?
Sen beni tabii severim.
Canı?
Onu da severim. İkinizi de hepinizi severim.
Beni?
Hepinizi seni de severim.
Kaç tane torunun var senin, say bakayım.
10.
Say.
Vallahi 10 tane torun var ikişerden.
Evet.
Beş çocuğu, 10 tane torun var.
Say bakayım torunları.
Hepsini sayayım.
En büyük kim?
En büyük Sabri.
Adem var, Gani var.
Sabriye var.
Evet.
Gene Gani var. Ondan sonra Hamdi var. Duygu var. Ondan sonra sen varsın. Mert var. Ondan sonra Arif var.
Hepsini biliyorsun.
Niye bilmeyeyim?
Ne bileyim ben.
Sağ olsun. Hepsini bilirim daha şimdilik.